21 yılın sonunda geldiğimiz noktaya bakın. Öğrenciler okulda açlıktan bayılıyor. Otobüslerde açlıktan bayılıyor. O da yetmezmiş gibi iktidar okulda zorunlu bağış kampanyası başlatmış. Her öğrenciden ayda 250 TL olmak şartıyla. Ya o öğrencilerin annesi, babası evde kahrolup gözyaşı dökerken çocuklarının beslenme çantasına kuru ekmek dahi koyamazken siz neyin bağışını istiyorsunuz? Bu insanlardan aldığınız vergileri nereye harcıyorsunuz? Siz bu nesli yok etmeye, öldürmeye mi çalışıyorsunuz? Yazık, günah değil mi? Hiç mi vicdanınız sızlamıyor?
Likey.